Selam. Gerçi ev alma komşu al derler ama ev almak niyetindeysen ya da kiralamak niyetindeysen ya da satmak niyetindeysen ya da birileri senin evini kiralıyorsun diyorsan bir bilene danışman gerekiyor. Niye peki emlak dünyasının genel bakış açıları sırasında soliter oynuyorsun bilgisayarda? Şaka şaka yok.
Şaka tabii ki. Elbette şaka. Böyle bir şeye vaktimiz yok çünkü. <laughs>
Remax'la konuştuk. Emlak dünyasının kapılarını ve bütün gizlerini sonuna kadar açtık. İyi seyirler. Şimdi Remax'tayız. Bakalım bize Remax emlak dünyasındaki düşünceleri ve duyguları nasıl anlatacak? Merakla bekliyoruz. Sektörde başarısını kanıtlamış ekip, bayağı kalabalık bir ekip gördüğünüz gibi. Bakalım burada ekibin içinde kimler var? Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ee, Remax'la ilgili bilgiyi senden alabiliyoruz galiba. Evet, Remax e, bu ofisin özelliği ne?
Hı hı. E, bu ofis şu anda Türkiye'de en büyük ofis diyebilirim. Çünkü yaklaşık kırk beş danışman artı iki broker ve idari kadro ile birlikte toplam kırk dokuz kişiyiz.
Oo, bayağı kalabalıksınız.
E, evet, oldukça donanımlı. Finansçıdan e, reklamcıya, e, bankacıya kadar her şey var.
Tamam. Peki Türkiye'de e, ne durumdasınız?
Türkiye'de iki bin sekizden itibaren pek ön plana çıkmayı sevmiyoruz ama iki bin sekizden itibaren üç yıl üst üste Türkiye birinciliğimiz var.
Ayıptır söylemesi. Evet.
Müşteri memnuniyeti ödüllerimiz var. Bir de o dönem için Avrupa'da ilk yirmideki tek Türk ofisiyiz diyebilirim.
Oo, çok büyük başarı ya. Gerçekten tebrik ederiz. Bu arada sıra sıra yani hangi odaya girseniz ki göreceksiniz zaten çekimler içindeyken her yerden bir böyle bir şeyler, kupalar, mupalar falan dolup dolup taşıyor. Merhaba, kolay gelsin. Ben İlknur'u önceden tanıyorum. Ee, buna vesile olduğu için İlknur'a çok teşekkür etmeliyiz. O harika bir insandır ve onunla birlikte çok güzel zamanlar geçirdik. Herhalde e, bu dünyada en önemli şeylerden biri insanın güven duyması değil mi karşısındaki insana?
Kesinlikle, kesinlikle müşteri memnuniyeti çok önemli. Ee, zaten müşteriyle e, o güven olduktan sonra arkası geliyor. Mesela sen <laughs> e, memnunsan beni tavsiye ediyorsun ki ediyorsun, sağ ol.
Doğru. Aynen, aynen.
E, müşteri memnuniyetine neye dayanıyor? Kesinlikle güvene dayanıyor diye düşünüyorum.
Ve herhalde deneyime ve altyapıya ve hani belli bir çatının altında da olmaya, değil mi?
Kesinlikle tabii ki o güvenin de hakkını vermek çok önemli tabii ki.
Müstakil emlak ofisleriyle mesela bu tip oluşumların arasındaki en net fark ne sence? Niye burası daha avantajlı?
Bizde her şey çok açık. Kurumsal olduğumuz için yani fiyat açık, e, sözleşmeler açık, her şey çok nettir bizde. E,
Ve bilebildiğim kadarıyla da bayağı geniş bir ekspertiz raporu çıkarılıyor falan.
kesinlikle öyle. Kesinlikle senin yerine de yapmıştık.
Evet.
E, bunlar çok önemli. İşte bu güveni kesinlikle pekiştiren bir şey.
Şimdi ben burada tabii e, doğru bilgi diyor.
Doğru bilgi.
İlknur açıklamak istemiyor. Senin yerin diye kısaca açıkladı. Burç El Arap biliyorsunuz benim, değil mi İlknur? Sağ olsun onun alımını satımını falan o yaptı. O Arap abiden değil mi? Ucuza da kapatmış. Ne kadar? yirmi bin liraya mı almıştık onu? <laughs> Peki emlak dünyasının genel bakış açılarıyla ilgili bilgileri de senden alalım. Selam, kolay gelsin.
Merhaba.
Niye peki emlak dünyasının genel bakış açıları sırasında soliter oynuyorsun bilgisayardan? Şaka şaka, yok öyle.
Şaka tabii ki. Elbette şaka. Böyle bir şeye vaktimiz yok çünkü. <laughs>
<laughs> Şimdi sana bir iki tane şöyle çok ortalama soru sormak istiyorum. Neden emlak? Yani neden tiyatro gibi mesela insanı insanı insanla anlatan sanat dalı derler. Düz hesap cevaplar gelir. Yani mesela altın almada emlağa gir. Neden?
Ee, emlak bir kere e, yatırım dünyasında gerçekten bence en önemli enstrüman. Çünkü orta ve uzun vadede her zaman e, size para kazanabil- kazandırabilecek bir enstrüman gerçekten.
Faiz maiz çok düz gibi görünüyor. Emlakta bir anda çok ciddi yükselişler ve çok ciddi yakalanan yerler olursa çok müthiş şeyler olabiliyor galiba.
Şimdi o aslına bakarsanız çok e, spesifik durumlar. Yani emlakta çok büyük sıçramalar çok fazla olmaz.
Hmm.
O yüzden de stabil e, gider genellikle. Yani belli bir oranda artar. Böylelikle riskiniz az olur.
Hmm.
Altın, döviz vesaire tarzı yatırım araçlarında çok ani düşüşler, ani oynamalar olabilir. Dolayısıyla çok ciddi riskler olabilir.
Hmm.
Borsa gibi. E, bu konulardan çok iyi anlamak gerekir. Fakat gayrimenkul mevzusunda e, her zaman bir artış olacaktır.
Anladım. Okey.
Dolayısıyla uzun ve orta vadede çocuklarınız için, geleceğiniz için bana bize göre en önemli yatırım aracıdır.
Peki İstanbul'da nereleri önerirsin? Nereler ilerliyor diye düşünüyordunuz ve tutturdunuz. Bundan sonra da nereler ilerler gibi görünüyor İstanbul özelinde?
Ee, Biz Anadolu yakasında Kozyatağı bölgesinin çok önemli bir bölge olduğunu düşünüyoruz. Ofisimiz de zaten e, bundan yedi sekiz yıl önce o yüzden burada konumlandı.
Okey. Başka yerler, diğer bölgeler?
E, elbette ki Avrupa yakasında da gelişen bölgeler var ama biz daha çok e, hani Anadolu bölge, Anadolu yakası ile ilgili size bilgi verebilirim. Kozyatağı ve e, bu bölge genelde iş merkezlerinin daha çok bulunduğu bölgeler.
Tamam, anladım da yani Kozyatağın dışında yani üç beş yer söyleyebilirsen genel olarak.
Elbette e, bununla ilgili Sancaktepe ve Samandıra çok önemli e, bölgeler.
Hmm.
Çünkü oralara sürekli yatırımlar yapılıyor, sürekli yeni gelişim bölgeleri. E,
Yeni köprünün nelere sebebiyet vereceğini düşünüyorsun? Yeni köprünün etrafındaki kısımlarda yatırım için elverişli ve mantıklı mı sence?
e, elbette mantıklı çünkü genelde ana arterlerin, İstanbul'da ana arterlerin geçtiği bölgelerde her zaman bir artış olmuştur. E, tabii ki bu kapsamda üçüncü bölge, üçüncü köprünün geçeceği bölgelerde Beykoz, Beykoz tarafında e, bizim bilgimiz dahilinde olan çok ciddi sıçramalar olacak tabii ki.
Yani nereler? Türkiye'de nereleri e, düşünüyorsun ilerleyeceğini varsaydın? Ya da bunlar bir tip e, böyle bir önceden size raporlanmayla falan geliyor mu? Mesela yıla bakış falan gibi şeyler yapıyor musunuz? Bu tip şeyler, bilgiler oluşuyor mu?
Şimdi kentsel dönüşüm projelerine çok ağırlık veriliyor yatırım için. Mesela Kartal çok gözde şu an.
Hmm.
E, orada da bir takım e, projelerimiz var ofis olarak.
E, orası yepyeni bir kent gibi oluşuyor galiba, değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Bir de metronun o hattan geçmesi tabii çok büyük bir artı.
Hmm. Hmm.
Onun dışında Fikirtepe.
Fikirtepe çok önemli.
Fikirtepe önemli.
Fikirtepe, Fikirtepe son günlerde biliyorsunuz imar anlamında, emsal anlamında da çok daha yüksek olduğu için ve kentsel dönüşüm, o şu demektir.
Ne demek o?
Emsal e, taban alanınızla inşaat alanınız arasındaki orandır.
Hmm.
E, dolayısıyla <laughs>
Anlamadım onu. Ha. <laughs> Evet dedim, anlamış gibi yapıyorum. Yani
e, yani şudur, bin metrekare bir arsanız varsa e, bu bölgede, yani Kadıköy bölgesinde emsal iki sıfır yedidir, iki bin yetmiş metrekare inşaat yapabilirsiniz.
anladın değil mi bak bunu ne diyor?
Fakat Fikirtepe bölgesinde daha değişken ve daha yüksek emsaller veriliyor. Dolayısıyla orada bin metrekare civarında bir arsaya e, şu an hani üç bin metrekare civarında bir inşaat yapabilirsiniz.
Ha. Ha şimdi anladım ne demek istediğini. Anladım.
Dolayısıyla rant çok daha fazladır.
Hmm.
Çok daha fazla inşaat yapabilirsiniz, daha fazla kazanırsınız, daha fazla kazandırırsınız.
Peki genellikle sitelere girmek mi doğru yoksa müstakil evleri mi bulmak, yakalamak gerekir?
Şimdi kar anlamında e, düşündüğümüz zaman ya da tercih anlamında düşündüğümüz zaman siteler daha gözde. Çünkü insanlar genellikle artık çocuklarının e, güvenliği ve onların sosyal hayatıyla ilgili e, düşünceye sahipler. Hatta çok hoş bir şey vardır. Geçenlerde bir müşterimizle konuşurken dedi ki bize işte en eskiden anaerkil yapı varmış, sonra ataerkil olmuş, artık çocuk erkil yaşıyoruz.
<laughs> Doğru.
Gerçekten çocuk erkil yaşıyoruz. Onunla ilgili olarak da siteler daha fazla e, talep görüyor.
Hmm.
Çünkü
Aslında bu tatil yerlerinde de aynı şekilde anladığım kadarıyla. Tatil köylerinde de illa çocuk için olanaklar olsun bilmem ne falan gibi. Peki bir şey soracağım. Ee, Türkiye'nin bütününe baktığın zaman toprak da bir yandan bir yatırım aracı, yani sadece emlak değil, yani binalar, oluşturulmuş binalar değil. Hangi bölgelerde toprağın çalışacağını düşünüyorsun?
e, bir kere Türk
Ya da nasıl yapılmalı, nasıl kontrol edilmeli, nasıl yola çıkılmalı?
Şimdi arsa tabii ki arsa ve arazi konusu çok özel bir konu. Hmm. Tamamen uzmanlık gerektiren bir konu. Ben mimar olduğum için biraz e, bahsedebileceğim bu konudan.
Hmm.
E, arsa alırken e, gerçekten çok dikkatli olmak lazım.
Evet.
Çünkü arsa konusu e, çok fazla, çok kaygan bir zemindir. Yani e, tabiri caizse hani üç kağıda çok uygun bir e, yatırım aracıdır.
Evet. Kesinlikle. Aynen, aynen.
O yüzden bu konuda çok dikkat etmek gerekiyor.
Yani ne yapmak lazım?
Bölge ne yapmak lazım? Bir kere önce gördüğünüz yerle aldığınız yer arasında <laughs> gerçekten bir bütünlük olduğunu ve aynı olduğunu anlamak lazım.
İşte bunu anlamak için de belediyeye mi başvurmak lazım?
Tapu kadastro müdürlüklerine başvurmak lazım.
Yani ne? Direkt önce tapu kadastroya git kardeşim.
Yani bir yeri gördünüz ve size gösterilen tapuyla gösterilen yerin aynı olup olmadığını anlamak için tapu kadastro müdürlüklerine gitmek lazım.
Dikkat.
Ee, bu çok önemli bir konu. Gideceksiniz, e, orada bir sorgulamasını yapacaksınız ve gerekiyorsa işte belli harçlar yatırılacak, arsanın ya da arazinin etrafı işte belirlenecek.
Çapı mapı falan, değil mi?
Tabii ki, tabii ki çapı çok önemli.
Ve sahiplerinin kim olduğu ortaya çıkacak.
Kesinlikle çok önemli. Bunları e, birebir olarak öğrendikten Ha baktınız arsa aynı, tapu aynı, her şey aynı, her şey aynı.
Her şey aynı.
O zaman tabii ki gelişmeye açık bölgeler önemli. Bununla ilgili olarak da e,
Mesela Kars Kağızman bence çok gelişmeye açık bölgelerden bir tanesi. Olur mu ora?
Valla Kars konusunda uzmanlığım yok, onu bilemeyeceğim. <laughs> Ama İstanbul konusunda gerçekten e, arsada gayri
Kaç milyon var İstanbul'da sence yaşayan? Bir mimar olarak.
on beş milyon civarında bir yaşayan var.
Hatta Gebze'yi Mebze'yi de sayarsan bayağı büyük bir coğrafyanın içinde duruyor gibi değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Gebze bölgesi, Karamürsel bölgesi, Hereke vesaire o taraflarda çok ciddi bir e, arsa hareketi var. Çok ciddi prim yaptı.
Dikkat arkadaşlar, bak bu tip numaralar da var.
Hala da.
Aynen oralar da denenebilir.
Aynen öyle çünkü şehir değil ama asıl gelişmeye açık bölgeler oralar zaten.
Ama orası da şehir değil ki. Hmm.
Yani arsa yatırımı yaparken oralarda yap.
Ve sanayi bölgeleri falan da bir yandan değil mi? O tip şeyler de denenebilir. Yani illa sen oturmuyor olabilirsin ama hani yatırım amaçlı ne bileyim sanayi bölgesinde bir yerde yer alabilirsin mi?
Elbette çünkü şehrin içinde zaten arsa yatırımı yapacağınız bir yer yok. Arsa yok.
<laughs> Doğru diyorsun.
Arsa yok. Ancak eski binalar yıkılıyor ve yerine yenileri yapılıyor. Ee, dolayısıyla yatırımla ilgili ancak oralara bakabilirsiniz. Eski bir ev alırsınız, müteahhitle ilgili ilişkilerine bakarsınız, yeniden yapılanmaya uygun mu bakarsınız.
Ve o da en az üç yıl sürer.
Aynen öyle. Dolayısıyla hani İstanbul içinde arsaya yatırım yapmak pek mümkün değil dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Remax'taki sonuç şu. E, Türkiye'nin yıldızı Remax ve Remax'ın yıldızları ile birlikteydik. Çok teşekkür ederiz, ofislerini bize açtılar. Bilgilerini bizimle birlikte paylaştılar. Gördüğünüz gibi emlak dünyasında durumlar bunun gibi görünüyor. Ama bu bilgileri hani Türkiye'nin en iyilerinden, bir anlamda en iyilerinden almak istedik. Emlakla ilgili herhangi bir düşünceniz olduğunda bu bölümü açın açın arka arka izleyin. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Hoşça kalın.
If you wanna ride, don't ride the white horse. If you wanna ride, don't ride the white horse. White horse. Don't ride the white horse. White horse. Don't ride the white horse.